Gülderen abla bize küncü hellesi yapacak.
Evet, evet.
Nasıldı tam ismi?
Künce hellesi.
Küncü.
Evet.
Künce hellesi. Sadece susam ve pekmez var. Üzüm pekmezi.
Evet.
O kadar. Bir de tenceremiz. Şimdi pekmezi kaynatıyoruz.
Evet, evet kaynatacağız. Ondan sonra susamı koyacağız.
Sonra sürekli karıştıracak mısın?
Evet, evet karıştıracağım. Evet.
Ne zamana kadar?
5-10 dakika kavrulacak.
Ondan sonra sıcak mı soğuk mu tüketeceğiz?
Evet, hazır olacak. Soğuk tüketeceğiz.
Soğuyacak ve yiyeceğiz.
Evet, evet.
Biz masayı hazırlayana kadar izleyicilerimize ve köyümüze o vakte kadar soğur zaten.
Evet.
Ablalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Birbirinden güzel 3 yemek ve bir tatlı hazırladık. Bu kadar mı? Değil. Daha neler var neler. Ayrılmayın.